Bu da kafasız bir asker işte. Profit daha iyi olabilirdi. En azından nano giysi hala tek parça. Önemli olan da bu. Giysiye girdikten sonra diğer problemleri de kendim çözerim. Aa, genç arkadaşım. Seni bu noktada bilinçsiz hale getiririm diye umuyordum ama nano giysin benimle işbirliği yapmıyor. Hadi artık şimdi başlayalım. için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok. Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye hem de tam bu giysiye ihtiyacım var. basit bir asker burada işe yaranmaz. Ne olduğunu gerçekten anlamıyorum. Hazırsın Prophet. Giysin Self'lerin nano sistemlerini öğrendi. Geri gitmek zorundasın. Sen bizim en iyi umudumuzsun. Seni sapık Oros bu çocuğu. Biliyordun. Giysilerin simbiyotik olduğunu biliyordun. Adamlarımı bile bile ölüme götürdün. Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bir... Yalan söyledin! Belki de gerçekler konusunda tutumluydum, evet. Ama başka ne seçeneğin vardı ki? Şimdi senin ne seçeneğin var? Sefler geliyor, Prophet. Yakında normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük. Güzel bir çiftlemesi. Yeter bu kadar. Gizli acılımı yürüyüş ediyor. Acılı yükleniyor. Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin. Kafasına sıkın. İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi. Tara hayır. Tara beni dinle. Tamamdır güvendesin. Ben CIA'denim. Özel harekat ekibinden. Üç yıl önce SEAL'dan ayrılıp bu işe başladım. <laughs> Probet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii. Tamam, bak, daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargrave'i çıkarmamız lazım. Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayatı bilgiye sahip. Yüz yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı... ...ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor. Üç yıl önce babamın öldürüldüğü Linkshan'daki olayların arkasında da o vardı. İsra'ya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz. Yönetim katında yuvalanmış. Şu taraftan. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana ben de denedim. İçeri zorla girmelisin. Ben piste çıkacağım bir aracımızı koruyacağım. Onu dışarı getir orada buluşalım. Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz. İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git. Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum dizlilik. Burası temiz. Nano görüş devrede. Burada her şey temiz. Tamam.

it Her şey temiz. Yanlış alarm. Aa, Aa. Aa. Maksimum dizdilik. <laughs> adam öldü. İşte buradasın. Tessius nihayet geldi. Hoş geldin. Bu kadar çok çabanın karşılığı bu mu? Bütün labirenti çözdükten sonra en azından ölmeden önce canavarı görmek isterdim. E artık olan oldu. Buyur gel. Maskeleri çıkaralım. İşte ben buradayım. Şaşırdın mı? Ben şaşırırdım. Şaşkınlığın tadını çıkar oğlum. Aniden bir kalp atışı ve mideye hücum eden o üstün salgılar. Çok güzel bir histir. Ben öyle bir şey hissedeli çok uzun zaman oldu. Belki yüz yıldır bütün zevklerim sadece zihinsel oldu. Ama Kalraş reddetti. Ama ben ölümsüzlüğü seçtim. Profit'ın giysisini ben giyerim diye umut ediyordum. Bize getirdiği silahları kullanırım, zırhını giyerim demiştim. Labirente girer ve canavarla kapışırdım. Ama şimdi... Sen... Profit'ın başladığı şeyi sen bitirmek zorundasın. Çık oradan Alcatraz! Dur! Bekle! Bulmacanın son parçasını da yanına al. Masanın üstünde... ...o şırıngayı al. Şırıngayı al. Alın. İşte, orada... ...Tunguska iterasyonu. <laughs> Tüm kapıların anahtarı. sevdiğim için değil herhalde. Onları mı bekliyordun? Neden kimseyi uyarmadın? Kimi uyarsaydım? İnsanlığı mı yani? Senin şaheserin buna kadar. Onlar burada, sen... Evet Nathan, ev sahibi geri döndü. Tozu siliyorlar, kazanı ateşliyorlar, eski aile konutuna dönüyorlar. Bahar temizliğine başladılar ve dolabın arkasında yuvalanmış bir pislik buldular. Bundan mutlu değiller. Onları gerçekten suçlayabilir misin? İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Ama çok geç geldiniz. Şimdi Prophet, Onun zırhını al. Sürür için saldır Sizhan'ın yarım yamalak yarattığım medeniyeti için saldır. Çık oradan alttan. Evet. İşte bu. Koş. Koş. Hepimizi kurtar. <laughs> Lockhart'ı öldü. Ve kısa bir süre içinde ben de ona katılacağım. Prizm tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı. Prophet'in yaratık istilasını durdurmak için tek şansımız olduğunu da unutmayın. Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız. Tüm prizin tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın. Alcatraz, çatı yıkıldı. Orada uçabilecek bir şey kalmadı. Bize beni Alkadras, Hargreef asla numara yapmaz. Bu yer komple patlayacak, oradan çıkmalısın. Devam al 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 et Alkadras. şehrin içinden al köprüye doğru ilerliyoruz, acele et. Koşu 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 koşun, koşun. 站住站 sonra yaşam var mı acaba? Ha melekler ya da ateşten çukurlar. İnsan bu masalları zaman içinde unutuyor. Ama cehennem korkusunu öğrenen çocuğu hep içinde saklıyor. Bence ben yeterince ahiret zamanı gördüm. Bu sonuncusu da iyice cehennemin dibi oldu. Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim. Zamanını boşa harcama Alcatraz, köprüyü geç!